Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Samsunspor maçının devre arasını konuşacağız 15 dakikalık sürede. Sevgili Berkcan hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Takım artık o kadar hoca değiştirmeye alışmış ki yeni bir hoca geldiğinde nasıl davranacaklarını çok iyi biliyorlar. <laughs> Yalandan böyle bir hırs, mücadele falan. Sanki 10 haftadır bu oyuncuları biz izlemiyormuşuz gibi. İşin şakası bir tarafa, tabii ki bunu mizah olarak söylüyorum ama bir hoca tribündeyken reaksiyon alınır. Şu an o reaksiyonu vermeye çalışıyor Beşiktaş ama bir organizasyon sıkıntımız olduğu belli. Topu bu kadar kullanamayan bir Beşiktaş geçen sene de kullanamıyorduk. Görmedim demeyeyim. Bu takım uzun zaman topu kullanamıyor. İlk 15-20 dakikada top %72 bizdeydi ve topun bu kadar bizde kalması iyi bir şey değil. İlk yarı bittiğinde de top %65 bizde kalmıştı sevgili Berkcan. Performans olarak Joao Mario bence futbolu bitmiş. Okey'e dönüyor. Rashica biraz kaçak dövüşüyor gibi geldi bana. Onun dışında parlayan performans olarak da kimi söyleyebilir? Gedson maçın başlarında böyle sezon başındaymış gibi davrandı. Üçüncü bölgeye yaptığı koşularla orta saha, yani orta saha merkezinden çıkıp üçüncü bölgede Gedson'u görmeye başladığımızda daha etkili gözüküyor. Onun dışında Emirhan'ı ben beğendim. Yine hatalar yapıyor. Çok majör hata yapıyor. Yani gerçekten yapıyor hataları ama o hırs, mücadele güzeldi bence Emirhan için. Benim düşüncelerim çok kısa böyle. Asıl yorumu senden alacağız. Sen ne düşünüyorsun Beşiktaş'ın ilk yarı performansı hakkında?
Ya 15 dakika ne konuşacağımızı bilmiyorum açıkçası. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Yani içeriden gelirken, televizyonun başından gelirken ne konuşacağımı bilmiyorum dedim ve geldim.
Hı hı.
Kötü bir takım var. Bu takım bak geçen sene bu takım tamam %60 topla oynayamazdı. Tamam bu takım %70 topla oynayamaz. Set hücumuna oturamaz falan da kardeşim bu takım arka arkaya 5-6 tane pas yapar. Bu kadar da değil. Bu kadar değil. Yok işte biz hedef kaybettik. Yönetim değişti. Ondan bu kadar etki. Hayır abi. Bu takım ben net bir şekilde söyleyeyim. Bu takım teknik heyet yetersizliğinden dolayı mı, kalite yetersizliğinden dolayı mı bilmiyorum. Neyden dolayı bilmiyorum. Bu takım antrenman yapmıyor. Bu takımın antrenmanları genelde şey moduna geçiyor benim anladığım kadarıyla. Son cuma günü son ders beden dersi. Laubali'ne geçiyor antrenmanları. Ben öyle anladım yani. Ben öyle anladım. U19 maçını izleyebildin mi 5-10 dakikada olsa? Ben de full dakika izlemedim.
Evet, izleyebildim.
Ben de 10-15 dakika böyle kesik kesik izledim. Bir 10 dakika izledim, 10 dakika izledim falan. Onlar mesela paslaşıyor. Onlar mesela paslaşıyor. Bu yani aynı ortamda 2 saat bulunan toplam 11 ya da 15-16 kişilik bir erkek grubunun 30 yaş yani yetişkin bir erkek grubunun bu kadar kötü bir şekilde futbol oynaması çok normal değil. O normal değil. Herhangi bir hoca zaten buraya dokunuş yapar. Maaşlar vesaire ödeniyorsa, başka bir sıkıntı yoksa.
Evet.
Merakla bekliyorum. İyi kötü var mı bilmiyorum. Masuaku kendi standartına göre iyi. Ama hiç zorlanmadı. Bilmiyorum. İkinci yarıya bakmak gerekiyor Masuaku konusunda. Emirhan'ın birkaç müdahalesi vardı ama bir pozisyonun öne çıktı mesela. O çok sıkıntıydı.
Evet.
Bir pozisyonda kenar, o offside olan pozisyonda tam emin değilim ama biraz daha kenara açıldı mesela. Çok orada bir stoperlik hatası yaptı. Onu gençliğine bağlayabilirim. Ondan yana sıkıntı yok. Yani tabii ki de yapmakta gerekiyor da. João Mario hani hareketlenir mi diye düşünüyordum ama yok abi. Muhtemelen Muçi falan girsin yani. Kim giriyorsa artık bilmiyorum. Rashica konusunda maçın başında söylediğim şeyin arkasındayım ve hala aynı şekilde davranıyor. İnşallah değişir.
İnşallah. Vallahi ben aslında ilk yarı bittiğinde
Başka? Rafa da kötü. Rafa'yı da söyleyeyim. Rafa da çok kötü.
Rafa kötü. Yani zaten kötü performans artık Beşiktaş'ta haber olacak şey iyi performans. Yani kim iyi oynuyor onu konuşmak lazım. Kim iyi oynuyor? Yani dediğim zaman yani aklıma oyuncu gelmiyor vallahi. Hani bir Emirhan gözüme çok çarptı. Çok mücadele ettiği için orada. O kadar. Onun dışında şu iyi oynuyor dersem yalan söylemiş olurum. Arkadaşlar mesela biraz önce Joao Mario tweet'i attım. Altına şey gelmiş. Abi Rafa da kötü oynuyor. Abi Rashica da kötü. Ya kötülere girersek çıkamıyoruz zaten. Kim kımıldıyor? Biraz Emirhan ama o çıkış yaptığı pozisyon var ya, onu gördüğüm anda aklıma sen geldin. Yazın konuştukların geldi. Bir de Gaston maçın başında bir 15-20 dakika hani 3. bölgeye attığı koşularla biraz kıpırdadı. Onun dışında iyi diyebileceğim bir oyuncu yok. O yüzden kötüleri konuşuyoruz. Joao Mario hakkında tweet attım. Aslında o tweet atmayacaktım. Aslında Rashica için atacaktım. Hani kaçak dövüşüyor gibi geldi bana Rashica diyecektim. Abi Mario her topu bu kadar olumsuz kullanan, ya ben bilmiyorum. Bence kafasında bitirmiş yani futbol hayatını.
Abi ilk yarıda şöyle bir oyunda Muçi olsaydı 10 numara, bak 10 numarada kanattaydı. Muçi olsaydı ve Leja'daki gibi serbestsin kardeşim sen özgüvenle oyna dese Beşiktaş gol çıkartabilirdi.
Evet.
Beşiktaş kötü ama son kötü standartlarına göre fiziksel anlamda biraz daha tempolu.
Evet.
Buraya bağlı olarak şunu söyleyeyim. Thomas Reis'i birazcık tanıyorsam ki Schalke dönemi, yani Almanya döneminde Schalke'ye falan gidecekti bir şey. Rangnick tarafından bir şeyler oldu. Yani neyse işte yani daha önce araştırdığım bir teknik adamdı. Denk gelip böyle merak ettim. Biraz tanıyorsam Beşiktaş'ı yormaya çalışıyor. Fark ettiyseniz Samsun'un da belki de yani verilere bakmak gerekiyor ama anlık olarak takım boyu en uzun maçlarından birini oynamış olabilir Beşiktaş'a karşı. Çok geniş duruyor sürekli.
Tabii.
Takımı yormaya çalışıyor. Yani Beşiktaş'ı yormaya çalışıyor. 60-70'ten sonra belki 55-60'tan sonra neyse artık yorgun takımdan faydalanmak istiyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Olabilir.
Yani ona da dikkat etmekte fayda var. 60-70'ten sonra daha diri bir Samsun, daha düşük bir Beşiktaş görürsek. Çünkü zaten 60-70'ten sonra düşen bir takım vardı kaç aydır. Bir de bunun üstüne bu ilk yarıda bence fazla, ya bilmiyorum koşu mesafesi çok fazla mı da bence daha fazla yorulan bir takım vardı. O yüzden 60-70 sonrası çok kritik. Umarım orada o zamana kadar Beşiktaş atar. Diğer türlü yiyecek gibi duruyor yani. Ya da pozisyon verecek gibi duruyor. 60-70 sonrası falan.
Evet. Ağzına sağlık. Bu arada topu bu kadar Beşiktaş'ın alması biraz Samsun'un da istediği bir şey bence de. Topu almaktan bahsediyorum. Baskı kuramıyoruz çünkü. Bu Trabzon maçı
İlk maçta aldı da ne oldu mesela? İlk maçta onun dersini aldı.
Tabii. İlk maçtan ders çıkmış. Yayın öncesinde konuştuk ya, Trabzon maçını hep örnek veriyoruz. Yani orada Şenol Güneş açıklaması var. Hiç çıkamadık, biz çıkmak istiyorduk diye. Burada Samsun bunu bilinçli yapıyor. Mesela gözünü kapat, pozisyonları son nokta olmadan önce durdur. Daha fazla aslında tehlikeli olabilecek hata var Samsun'un. Yani Samsun, ya şöyle söyleyeyim, final paslarını iki takım da mükemmel yapsaydı bence Samsun'un daha fazla golü pozisyonu olurdu. Bu biraz planlı yaptıklarının göstergelerinden ve ikinci yarıda da bir değişiklik bekliyorum. Ama bizim değişikliğe daha çok ihtiyacımız var gibi duruyor. Şimdi bir iki yorum getireyim. Sevgili Adnan Can, çok da sevdiğim bir arkadaşımsın ama attığın yorum hakaret olduğu için getirmeyeceğim. Lütfen hakaret içerikli yorumları atmayın arkadaşlar. Öyle bir tavrımız, tarzımız yok. Yani çok ses yükseltmeyi bile çok yapmıyoruz burada. Ben özel hayatımda da öyleyim. Berkcan da öyle. Çok sinirli insanlar değiliz ama bu hakaret makaret sinirden bağımsız şeyler. Lütfen hakaretli yorum atmayalım. Sevgili Melih Yılmaz demiş ki Rashica ve Mario ne iğrenç oynadı. Svensson her gece yatarken Beşiktaşlıyım diye yemin edip mi uyuyorsun? <laughs> Sen nasıl bir ayrıcalıksın demiş. Svensson yine çok mücadele edenlerden de ama ben Svensson'un yine yeterli olduğunu düşünmüyorum abi. Ben değiştiririm ya. Ben sağ beki de değiştiririm. Hiç değilse ayakta durabildik bu sefer demiş Svensson savunucusu. İşte o yeni hoca gelmiş, biraz motive olmuşlar belli ki. Ama buradan Solskjaer hocama mesaj da vereyim. Hocam inanma. İnanma. Sen 2-3 hafta önceki maçları izle. İnanma. Bu akşam gördüklerine inanma. Masuaku için Masuaku muhtemelen bu sezon en iyi maçını oynuyor kendi çapında ama futbol aklının veya vurdum duymazlığının nerelerde olduğunu görmek için 4 tane pozisyon vardı. İnşallah onlar gözükmüştür. Şunu söyleyeyim, benim Masuaku iyileşme sebebim sadece performansı değil arkadaşlar. Bu kadar oyuncudan artık soğumamın sebebi artık böyle bir karakteri kabul etmememiz lazım. Yeter. Vadesi doldu. İnşallah o da gider. Onu da istediği kadar mükemmel oynasın. İnşallah Masuaku gider. Onu da söyleyeyim.
Masuaku iyi falan dedik de Masuaku kendi hata yapmadı sadece. İyi dediğim benim oydu Masuaku.
Tabii tabii. Diyorum ki kendi çapına göre. Yani kendi çapına göre bu sezonki en iyi maçını çıkartıyor olabilir. Hata yapmadı. Tuhaf işlere imza atmadı. Bu. Ama son dakika saçma sapan kestiği bir orta var. 5 kişi önünde koşu atıyor, topu en ters atıyor Rashica'ya. O bu atabildiği toptan bahsediyorum. Bir de atamadığı var. Yani alakasız. Ben ufakken FIFA oynarken çok ufakken eniştem hep beni yeniyordu. 9-10 yaşlarındayım. Öne geçince ben topu sol bekten sağ beke uzun vuruyordum. Hani zaman geçsin de maç bitsin bari bir de maç kazanayım diye. O mantıksız işlere imza atmaya devam ediyor. Neyse Masuaku konuşmayacağım ya. Çünkü objektif olamıyorum. Yorum yapmış olmuyorum yani. Bir taraftar serzenişine geçiyorum.
Konuşmak istemiyorum Masuaku hakkında. Sevgili Mevlüt demiş ki kimse kusura bakmasın Immobile ile olmuyor. Hareketli bir Semih Immobile'den daha faydalı gözüküyor. Topu santrafor bölgesine geldiğinden topu bırakmaktan ve sabit tutmaktan başka yaptığı bir şey yok demiş. Her ne kadar Immobile'nin bu takımın hücum hattına uygun olduğunu düşünmesem de ben Immobile'ye haksızlık etmemek gerektiğini düşünüyorum. Şu an Immobile'yi çıkartıp Semih'i koysak inanılmaz şey değişmezdi. Yani takımın hücum hattındaki yerleşmesi, paslaşma hızı, temposu bunların hepsi bence yanlış. Bu kadar yanlışlık varken de bir oyuncu seçip günah keçisi ilan etmemek lazım diye düşünüyorum sevgili Mevlüt. Devam edeyim.
Her oyuncu kötü arkadaşlar.
Ekleyeceğim bir şey var mı Immobile için?
Burada mesela ya Immobile hem Immobile üzerinde hem diğerleri üzerinde her oyuncu şu an kötü.
Ha, buyur, pardon.
Çünkü ortak bir şeyleri çıkartması çok zor bu oyuncuların. Futbol tek kişilik oyun değil, 11 kişilik bir oyundur arkadaşlar sahada. Kalecinin hareketlenmesi bile santraforu etkiliyor yeri geldiği zaman bazı oyunlarda. Adam kaleciyi çıkartıyor mesela, arkaya üçlü yapıyor. Ön tarafta daha fazla olmak için. Santrafor ikiliyor mesela. Dolayısıyla bu 11 kişilik oyuncu grubu birlikte bir şey olmayabilir. Ama atıyorum Gedson başka bir yerde, Immobile başka bir yerde, Semih başka bir yerde iş yapabilir. Mesela Ndour iş yapmadı, yarın öbür gün giderse eğer Ndour başka takımda iyi görebiliriz. Ya da işte Gedson iyiydi, kötü görebiliriz. Semih iyiydi, kötü görebiliriz gibi gibi.
Evet.
Ama birileri feda edilmesi gerekecek artık. Bu 11 kişinin yarısı başka takımda çok iyi olabilir. Ama onların aşağı yarı boşlukta başka nokta atışı transferler gelirse bu takımda Immobile de çok iyi olabilir. Ne bileyim Gedson da iyi olabilir. Semih de iyi olabilir. Hatta João Mario bile iyi olabilir. O yüzden bu 11 kişilik kadro ya da 18 kişilik kadro beraber oynayarak bir şey üretemez. Ama başka şekillerde, başka takımlarda olabilirler belki.
Evet. Aynen öyle. Ağzına sağlık sevgili Berkcan. Svensson yedek bek olsa formayı alarak yemeyelim demiş. Yabancı sıkıntısı yaşamayacaksak evet yedek bek olarak mantıklı. Bunu geldiği günde de konuşmuştuk. Hala da konuşuyoruz. Masuaku topa vurduğu zaman top Gazi Paşa yolu gibi <laughs> demiş Merih Yılmaz. Teşekkür ediyoruz. Rafa Silva eleştirileri var. Kötü performans vesaire diye. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir yorum gördüm. Onu ekrana getireyim. Kötü abi.
Vallahi doğru.
Svensson'un da parlamasının sebebi aidiyet duyması. Başka bir şey değil yani.
Evet.
O Rashica'ya çok uyuz oldum. Bak yemin ediyorum Masuaku'dan daha berbat olurum. Şimdi benim taraftarlığımla yorum yaptırmasın bana. Aklıma geldi bak, beynime kan sıçradı.
Evet.
Yani paranı alıyorsun, şeyini alıyorsun. Milli takımına gidiyorsun. Sakatım diyorsun. Bilmem ne oluyorsun. Kimse sesini çıkarmıyor sana. Bu aidiyet duygusu yarışma nereden geldi? Allah aşkına İngiltere prensesiyle mi görüşüyorum ben? Hayırdır? Werder Bremen'de Norwich'te oynuyordun sen ya.
Evet.
Unutma yani seni almak isteyen takım seni ikinci, beşinci plana attı diye sen buraya geldin zamanında.
Tabii.
Öyle laubali davranışla bu performans düşüklüğü, takım kötü falan bilmem ne falan yok ha. Bu başka bir mevzu. Aha buradan da başlatıyorum bunun yangınını. Masuaku'dan daha ön plana koyarım düşmanlık konusunda.
Kaçak dövüşüyor ya.
Ben ne yorumcu ne de taraftar olarak herhangi bir futbolcu, özellikle Beşiktaş formalı futbolcuyu ben düşman yerine koymam. Ama ilk sene koyma sebeplerini biliyorsunuz. Yani tamamen futbolculuk dışında karakter meselesi, etik dışı davranışlarla alakalı. Masuaku'da da aynısını söyledim bak. Etik dışı davranışlar sebebiyle söyledim dedim. Rashica için de ben benzer bir şey seziyorum şu an. Bu tahminim. Benim herhangi bir bilgim yok bu konuyla ilgili. Ama sen paranı alıyorsun. Bir şekilde sen ne bileyim buraya City'den gelmedin. Real Madrid'den gelmedin sen buraya. Hani madem sen şampiyonluk yarışıyla var olan bir karaktersin. Kardeşim Norwich'te niye oynuyordun o zaman sen? Werder Bremen'de ne yapıyordun sen? Vitesse'de ne oynuyordun sen Allah aşkına genç bir çocukken? Koşuyorlardı, koşuyordun sağ kanattan. Asist yapıyorlardı, yapıyordun. Bu kadar.
Evet. <clears throat> Aynen öyle. Rafa için şunu söyleyeyim. Bak bu arada. Ben hiç şaşırmadım Rafa'nın kötü oynamasına. Masuaku'nun önüne attığımız hangi oyuncuyu oynadı ki son 3 yılda? Bak bu çok artık bunu sürekli söylüyorum. Tekrar düşmek istemiyorum ama bugün Rafa Silva Masuaku'nun önünde oynuyor. Bak abi Masuaku'nun önünde oynamak kolay iş değil. Unutmayalım bunu. Kolay iş değil. Bak hep örnek veren Adriano var ya. Adriano önünde kimler sol kanat oynadı? Ben örnek vereyim mi iki tane? Caner Erkin oynadı. Napoli maçında. İyi oynadı. Bak çok ezber yorum değil Sema Hanım. Şimdi örnek de vereceğim. Örneğimi vereyim ondan sonra sizin yorumunuzu tekrar getiririm. Bak Masuaku ilgisi yok olamaz abi. İki tane kanat oyuncusunu birbirinden bağımsız değerlendiremezsiniz.
Maç başlıyor bu arada. İstiyorsan maç sonuna bırak onu.
Maç başlıyor mu? Efendim?
Maç sonuna bırak istiyorsan bu yorumunu. Detaylı bir şey ya. Maç başlıyor.
Tamam. Öyle yapalım. O zaman kapatalım. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor. Maç sonunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.